Herkese selamlar. Bu videoda Claw's Nexus Air V bir alınır mı sorusuna bir cevap arıyoruz. Başlamadan önce bu videodaki tecrübelerimin yalnızca beş günlük süreden oluştuğunu ve uzun kullanımdan yana bir tecrübemin olmadığını belirtmek istiyorum. Öncelikle bu özelliklere sahip bir mouse'u fiyat performans açısından değerlendirmek zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Güncel olarak yedi yüz doksan dokuz T L civarlarında satılıyor. Yani uygun fiyatlı bir kablosuz mouse kendisi. Aynı zamanda bir yandan da kutuya göz atalım. Oldukça boş hissettiren bir kutusu var. Bu tip kutulama gördüğüm zaman bir gözüm korkmuyor değil açıkçası. Gözüm korktuktan hemen sonra karşıma bu tip bir plastik poşet çıkınca eyvah dedim, yine mi yanlış kutu içeriği yapmışlar? Hani çünkü, e, aynı markanın, yani Claws markasının Tron Lumina K bir modelinde böyle bir kutu içeriğinde bir, e, gariplik vardı. Bunda da mı acaba öyle bir durum yaşayacağım diye düşünürken mouse'un arka kısmının yedeği olduğu aklıma geldi. E, sonrasında da zaten bir bu ekstra bir, e, eklenti olduğu için bir, e, açıkçası rahatladım. Bir yandan da kutunun içinden örgü bir kablo çıkınca artık dedim yani tamam, güzel gidiyoruz. Artık mouse'un kendisine bakmanın zamanı geldi. Siz mouse'a ilk bakışı atarken ben de bir yandan teknik özelliklerden bahsedeyim artık. Tam bu noktada araya denerim nokta com giriyor. Çünkü ürünlerin teknik özelliklerinin listelendiği kısmı güncelledik. Artık çok daha detaylı bir listeleme şeklimiz var. Göz atmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Amacımız bir Denerim videosu izledikten sonra veya denerim nokta com'da bir ürüne baktıktan sonra farklı sitelerde veya videolarda farklı bilgileri aramanıza gerek kalmaması. Aynı zamanda bundan sonraki her videoda bu şekilde video aralarında çok kısa bir şekilde denerim nokta com'daki güncellemelerden bahsetmeyi düşünüyorum. Eğer sizin de bir tavsiyeniz varsa, yani şu da olsa güzel olur, bu da olsa güzel olur dediğiniz bir şeyler olursa yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu mouse kablolu ve kablosuz şekilde kullanılabiliyor. Kablosuz kullanırsanız Bluetooth ve iki nokta dört gigahertz'lik bir seçeneğiniz mevcut. Raporlama hızı bin hertz. Sensörü P M W otuz üç yirmi beş. Ağırlığı doksan üç gram. Batarya kapasitesi altı yüz elli miliamper. Aynı zamanda yazılım desteği de mevcut. Videonun son kısmında da ufak bir göz gezdiriyor olacağız bu yazılıma. Ürünün üstünde son olarak bir, e, diğer kapağını da takıp, e, onun da bir görünüşünü göstermeye çalışıyorum bu kısımda.
Diğer kapağın da görünüşü bu şekilde oluyor. Hemen yazılım kısmına geçelim ve burada aslında birkaç tane detay var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Zaten yazılımı açar açmaz hemen karşımıza bir seçenek çıkıyor. İsmi de Debounce Time. E, bunun özelliği de bir tıklamadan sonra aynı tuşa gelen diğer tıklamaların ne kadar süre boyunca yok sayılacağını belirleyen bir gecikme süresi. Yani çok önemli bir şey değil aslında ama e, yazılımı indirmekle uğraştıysanız en azından bunu da özelleştirin ki yazılımı indirmenizin bir mantığı olsun. Ana sayfa dışında da zaten alışılageldik mouse özellikleri, işte D P I'dir, renk ayarlamadır, gecikme süresi ayarlamadır, makrodur. Bunları zaten biliyoruz. O yüzden tek tek göstermiyorum. Videonun sonuna gelirken eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Benim bu mouse hakkında görüşlerim şunlar. Bu fiyata bence gayet makul alınabilir fakat tek önemli bir nokta var. O da e, mouse idle time'a düşünce, yani uzun süre kullanmadığınızda ya da belirlediğiniz süre boyunca kullanmadığınızda e, güç kapandığında e, tekrardan mouse'u aktifleştirmek için hareket ettirdiğinizde biraz geç algılıyor ve bu aslında çok kötü bir kullanım tecrübesi. Bunun dışında ben pek bir sorun göremedim. E, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Hoşça kalın.